Orada çok fena şeyler oldu. Aa, kapşon gözüme giriyor. Ah. Çok zorlanıyorum. <laughs>
<laughs> Ya. Ya anasını.
Gol!
At, at artık.
Oyunu bırakacağım.
Tansiyonum düştü.
<laughs> Ay sen düştü.
Açtım ortaya bak bu arada.
Attım gole bak.
Oh fuck yeah.
Açtım ortaya bak.
Benim attığım gole bak.
Beyler tansiyonum düştü. Gerçekten bir bonus yapacağım.
<laughs>
Oyun sonu çok kötü oldum.
<laughs>
Ah. Ah. Ay, çok kötü oldum.
Tersi.
<laughs> Çok kötü oldum. Gerçekten çok kötü oldum.
<laughs>
<laughs> Ay. Ay başım falan dönmeye başladı. <laughs>
Gole bak. İzle.
Ah.
Gole bak.
Aha.
Yes. Ya kale bomboş amına koyayım.
Anan amı.
Yamuk geldi ama.
Tamam ben de bu, ben de, ben de, ben de. Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de.
<laughs> Ben de.
Vur. <laughs> Değişik kelimeler türetmeye başladım. Ersa aç ortayı.
Açtım.
<laughs> Çok güzel açtı kanka, bravo.
Vur.
Ananı sikeyim, adam patladı, Ersa dön geri.
Dön geride, o sırada gerideyim böyle bir saattir amına
Vur ona, vur, vur ona.
<clears throat> Bademcim ağrıyor niye ya?
Sal, sal, sal.
Çekildim. Abi gerçekten var ya.
Onu sikeceğim, sana mı kaldı?
Ah gol attı.
koyayım. <laughs> Abi gerçekten var.
Ya ortada ben vurmasam gol.
<laughs>
Ben en son ben vurmuşum.
<laughs> Kanka orada çekil diyorsun, geri yapacak.
<laughs> Ya.
Şimdi <laughs> çok mutluyum şu an. <laughs> Şimdi Ersa uçacak, şimdi Ersa da onu.
Siktir, çok güzel vurduydum.
Oy!
Ananı böyle çakarım seni.
Helal.
Ersa ez yazdım ya. Çok erken yazdım. Bayağı erken oldu.
<laughs> Ben de yazdım.
<laughs>
Yarraydık, hadi bakalım oynat bakalım.
Ya right amına. Tövbe de tövbe de tövbe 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 tövbe.
Biz bunu yeriz. Biz bunu yeriz. Biri hızımı çaldı. Orospunun çocuğu biri hızımı çaldı.
<laughs> Ben çaldım, boynuzluyum da ben.
Boynuzun götüne girsin.
Orcan uçuş ya amına.
Ya ben de vuramadım. <laughs> Götümle topa dokundum yanlışlıkla.
Ah. Ay.
Bıraktım sana.
Vuracağım.
Aha birinci fake, ikinci fake.
<laughs>
Vuramadı. Üçüncü fake. <laughs>
Ben sizi bıraktım oğlum.
Oy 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 oy. Aha bana vurdu, ben yamuldum. Vur, çık Orcan, çık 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 çık.
Orospu çocuğu bir tane piç bana arkadan vurdu.
<laughs> Buydu.
Kim o? Buydu.
Ya ben takla falan attım ya.
Buydu.
Bir şeyler oldu bana.
Ya sen ne yapıyorsun öyle?
Fake attım yanlışlıkla. Yine fake attım.
Tamam aç orta, aç orta.
Top bomboş, kimse dokunmuyor. <laughs> Lan topa gidecek.
Orospu dorudu mordu beni patlattı.
Ersan ne yapıyorsun? Topa çıkıyordum.
Topu kurtardım kanka. Götten yedik.
Ben de öyle, rahat ol abi, gol bu.
Boostum sıfır bu arada. Topu mopo.
<laughs> Ben double basıyorum sadece. <laughs> Sal.
Ananın.
Ya.
Devam.
Erse kanka ben çıkıyorum, tamam mı? Sakin ol. Amını siktim şimdi senin orospu çocuğu. Bak hesaplarıma göre bu gol.
Aa.
<laughs> Kanka pardon, topu kırdım.
Aa.
Pide diyor.
<laughs>
<laughs> Lahmacun.
Go cry diyor.
Aynı şeyi yazdık lan Allah.
<laughs> Aa, çok güzelsin abi, bravo.
Love John.
S. GG orospu çocuğu ne oldu?
GG S. <laughs> Kaybedersek oyunu sileceğim.
Lahmacun.
Ben de. Cidden sileceğim bu arada. O kadar şu an
Back attım.
çok iyisin Beyci Meyci.
Dokandım.
Sihirli kelime. <laughs> Lehim mayıcım bu ne? Kürtçe mi bu? Allah belanızı. Lahım John.
Çok iyisin. <laughs> Amcam mı?
Lahım John diyorum amına koyayım, amcam ne?
Aha. Gol!
Yarrak golü amına koyayım.
Ya niye şu an hevesimi kırdınız ki?
Aa! <laughs> Çok gerildim, çok gerildim, çok gerildim.
Farkındayım.
Gol mü? Ananı sikeyim, gole bak.
Gol.
Tamam kanka. Oy. Ben ilk defa kendi takım olmayan birini fake attı.
<laughs>
<laughs> Genellikle fake yiyen kişiler ben oluyorum amına koyayım.
Sonradan. <laughs> Harbi.
<laughs>
Gol. Gol. Attı. Dokunmazsan attı onu.
Hayır. Dokunmayın bana, çok fena.
Oo bey. <laughs> Sana vurdum sen. Aha.
Aha. Ah.
Vurun ona. Çıktım ben ananızın.
Abi ne olursun ya, bir gol ya.
<laughs> Bir de çaktım.
<laughs> Amına koyayım ya.
Allah işte bırak.
Ya of.
Yenildik ananızı sikeyim.
Her şey bir son değildir. Her şey yeni bir başlangıçtır.
Vur ona.
Aa!
Lan kale bomba vurun. Vurun Berk, vur ona. Berk.
Of, çok gerildim, çok gerildim.
Benim boostum yok, boostum yok, boostum yok, boostum yok.
Ah, bir şeyler olacak. Of, sadece vur, sadece ileri vur amına koyayım.
Ay,
Bak
<laughs>
ne olacak?
sadece ileri gidiyorum ben.
<laughs> Neler olacak yapıyor ya.
Ben sadece ileri gidiyorum. <laughs> Dur, gol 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 gol.
Ya.
Ömrüm.
Helal. <laughs>
<laughs>
Ne gülüyor nasıl
Çok terledim.
Salak ya.
Hayır, neler oldu?
Bir şeyler kırıldı.
<laughs> Ses oldu ki oldum.
<laughs> Bir şeyler kırıldı orada.